Bu kadar iğrenç bir bomba ben bile beklemiyordum.
Ben seni dinlemek istemiyorum. Ben babamı istiyorum, babamı.
Oğlum babana gidemezsin. Niye beni dinlemiyorsun?
Ha, beni bunun için getirmediniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kaan'ın katili çok yakında ortaya çıkacak. Tuğrul ise Efe'ye yakın olup olayların seyrini değiştirmeye devam edecek. Melike'nin evine aldığı kadın her şeyi anlattı. Efe suçsuz olduğunu kanıtlamış oldu. Tuğrul'un işi gittikçe zorlaşacak. Gerçeklerin ortaya çıkması biraz zaman alacak. Peki sizce Kaan'ın katili kim? Bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar.